Sevpati doğal yaşama geldik. Bal kızımız burada. Bal kız gel. Afiyet olsun kızım, ye. Gel. Gel azıcık seveyim seni. Gel kızım. Aferin benim bal kızıma. Gel. <laughs> Oynarmış da çok sevinmiş. Çok mu sevindin? Gel. Gel. Gel kızım gel. Gelsin benim kızım. Gel kızım. Aferin benim bal kızıma. Örnek yaşam alanımızdayız. Diğer canlarımız burada. Bugün Cavit Bey'le e, beslemeye katıldık. Etlerini verdik. Yedeklemeleri yaptık.
Evet Cavit Bey. Yaşam alanımıza geldik.
Geldik gene.
Canlarımız en azından şimdilik mutlu. Balkızı gördük. Burada etlerini verdik. Güzel bir ortam var. İnşallah bu ortam böyle devam eder.
Ya işte.
Şimdilik bir sorun yok gibi gözüküyor.
Durumlar işler, işler acısı.
İşler acısı, aynen öyle. Ama biz tabii ki elimizden gelen bütün yardımları bu canlar için yapacağız. Etlerini verdik. Mamaları yedekledik. Balkız burada her zamanki gibi. Onu çok merak eden arkadaşlar var. Özellikle bu videoyu onun için çekiyorum.
Kalkız.
Balkız gel.
Gel.
Cavit Bey, Balkız da burada işte gördüğünüz gibi.
Canım benim. Canım benim. Bak kızım.
Çok akıllıdır.
Evet, çok güzel. Şimdi. Canım benim. Canım benim. Ha? Ha.
Maşallah var. İlk günkü gibi.
Evet.
Gözümüz gibi bakıyoruz. Bütün canlarımız olduğumuz gibi.
Canım. Canım. Gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel.